Aslanbaş kardeşler barış için çözümü Zehra Hanım'ın karşısına çıkmakta buldu. Bu acılı yüz sadece düşmanları Samur'un dul karısı değil, onların öz be öz halasıydı.
Hala yapma.
O kurşunu sıkan sendin değil mi? Sebep olduğu şeyi görmeye mi geldin? Karşınızdakine iyi bakın o zaman. Kocası sırtından vurulmuş bir kadın nasıl olur görün.
Hala. Hala. Davut Samur'u öldüren kurşun değil.
Samur Ağa'nın neler yaptığını tam olarak bilmiyorsun hala.
Halil! Halil! Samur Ağa senin enişten. Ne o deden olacak inat, ne de siz kabul ettiniz bunu.
Tamam hala. Biz eski tatsızlıkları unutmaya hazırız. Onun için buradayız.
Unutmak. Unutmak ölmektir Ömer. Benim daha ölmeye hiç niyetim yok.
Ölümden söz etmeyelim artık. Biz buraya halamızla aramızda yepyeni, tertemiz bir sayfa açmak için geldik.
Siz buraya merhamet dilemeye geldiniz. Ama benden hiçbir şey alamazsınız. Dilimi keserim de affettim demem. Elimi keserim de bir karış toprak vermem.
Gidelim.